Yeni bir videodan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sıcak yerdeyiz. Artık kış geliyor. Buraya yavaş yavaş kapatmaya başlayacağım. Yaz boyu açık kaldı. Buraya ama birkaç sistem yapıp öyle kapatacağım. Daha doğrusu kapı yapacağım. Kapatmak için güzel bakalım. Bir fikirler var aklımda. Onları da size yaptıktan sonra gösteririm. Burada arkadaşlar biliyorsunuz ki sadece vatoz üretiyorum artık. Hani yeni bir tür getirir miyim bilmiyorum. Pek düşünmüyorum açıkçası. Bir tane şurada lepistesim kalmış dişi bu arada. Bak yeni şey yaptım. Bir tane dişi fil kulak kalmış. O da öyle herhalde yaşlarına kadar takılır burada <laughs> diye düşünüyorum. Çünkü elimde fil kulak kalmadı bu arada. Hepsini verdim. Bir tane fil kulak kalmış sadece. Durum buranın son durumu bu şekilde arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şimdi anlatacağım tek tek. Şurada son bir akvaryumum kaldı. Bunu da bu videonun devamına yetiştirmeye çalışacağım. Filtre kurup ekleyeceğim. Şu iki akvaryumu Artemia falan sistemimizde. Bunları buradan şu malzemeleri falan kaldırabilirim. Buraya da bir akvaryum ya yaptıracağım ya da uygun bir denk bir şey varsa onu koyacağım. Buraya bir tane daha akvaryumla vatoz yapacağız. Ya da şu küçük akvaryumu koyar onda vatoz yaparım. Hani durumları bilmiyorum şu an ne yaparım. Buraya bakalım zaman gösterecek. Bakın burada aşağı su kaçmış. Şuradan kaçmış herhalde. Buraya gece artık havalar şey olduğu için, soğumaya başladığı için özellikle gündüzle gece arasında fark var biraz. Nem yapıyor. O nem de aşağı doğru kaçıyor. Akvaryumların iki arasından şu aradan süzülüyor. Altına giriyor. Çok da önemli değil açıkçası. Şimdi burada ne var onu bir göstereyim size. Bugün temizlik yapacağız bu arada buraya. Ve dediğim gibi şuradaki en sondaki akvaryumu kuracağım. Kurabilirsem. Yetiştirebilirsem daha doğrusu. Ama kurma planı var. Büyük ihtimalle kurarız diye düşünüyorum. Oraya da filtre yapacağım. Mini bir filtre yapmayı düşüncem var. Bakalım. Şu bizim nerede o filtre? Bakın bu filtre hala duruyor. Hatırlayanlar bilecektir mini filtre yapım diye. Bir temizlenmesi lazım. Ama bu sefer daha değişik bir mini filtre yapacağım. Bakayım onu da bu akvaryuma takacağım diye düşünüyorum. Bunlar büyük gelir çünkü. Bunlar da yine benim kendi filtrelerim biliyorsunuz. En küçük boyları. Şimdi burada sırayla ne var göstereyim. Burada 3 dişi bir erkek anaç vatozlarımız var. Anaç vatozlarımızı şöyle flashla açtım size göstereyim. Bakın arkada da bir tane var. Şu üçü dişi, küpün içindeki erkek zaten belli. Küpün içinde sanırsam yumurta yok şu anda. Şöyle de size bir odaklıyım. Evet, yok yumurta falan. Burası anaç üretim yeri. Şimdi bakın burada şöyle bir sürü yavru var şu anda. Son iki parti falan bir yavru yeni gelmiş. O yüzden çok kalabalıklaştı burası. Ve o yüzden de bakın şu yanlarda falan da var. Üstlerde şu bakın ısıtıcının üstünde bayağı bir var. Filtrenin üzerinde. Anlayacağınız bayağı bir vatoz dolu. Bunlar arkadaşlar ben ne yapıyorum size onu söyleyeyim. Bakın burada şöyle bir daha flash açalım. Şu arkada bakın tam parmağımın şu ucunda oradaki yerde iriler var, bakın görüyorsunuz.
Şöyle bir de kapatarak göstereyim. Evet, şu iriler var aralarında. O irileri topluyorum. Buraya, buraya artık hangi akvaryum boşsa atıyorum. Buraya bir 40 tane ayırdım. Bunlar boylanıyor. Bunlar yakına yine yolcu. Bir pet shop'a gidecek yine toplu. Burası gidecek yakına. Şu bakın büyük boylar var görüyorsunuz. Onları daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Bir parti öncesi, iki parti öncesi, alttan parti geldikçe önceki partilerden büyükleri seçip seçip yan akvaryumlara dağıtıyorum. Burada boylandırıyorum, işte satılacak satılıyor vesaire gidiyor. Buradakiler ilk parti yavrularım benim, en büyükler arkadaşlar. 2-3 aylık rahat oldular. Boyutları da bir 4 santim 3-4 santim rahat oldular. Artık bunlar kendini baya baya kurtardı. Bir sıkıntı çıkmaz yani. Sarı da var. Bundan sonra zaten full sarı yapacağım arkadaşlar. Biraz daha bu siyahlardan yavru alayım. Siyahları göndereceğim. Sarıları anaç yaptıktan sonra seneye de sarı üreteceğiz. Bakın burada da full sarılar var gördüğünüz gibi. Burası da, burada da yine bir 40 küsür tane falan var. Bunlar da hafif yani büyüdüler. Bunlar da irileştiler bayağı bir. Şöyle bir odaklayayım ben size. Evet. Bayağı bir irileştiler bunlar. Güzel oldular. Boy boy ayırıyorum dediğim gibi. Buraya ayırdım. Bunlar en büyük boylar. Bunlar bir sonraki boylar. Hatta birkaç boy partide gitti yani. Sattım diyeyim. Şimdi buradan yine büyük boyları seçeceğim. Bu akvaryumu kurunca inşallah kurarım birkaç gün içinde, devamına dediğim gibi videonun ekleyeceğim. Buraya koyacağız yakaladıklarımızı da. Bir 30'lu falan, 40'lı, belki de 50'li koyarım oraya. Tam netleştirmedim kafamda. Sonra işte dediğim gibi şuraya da bir akvaryum yaparsak yine buradan yavruları alıp boylayacağız. Çünkü burası zaten kalabalıklaşıyor. Bugün temizlik yapacağız. Buraya ben şimdi hepsine bir dip çekimi yapacağım. Hatta bakın buranın dip çekimi ne gerek bile yok. Dip çekimi yapacağım ama yine de şöyle hafif pislikler var tabii ki de. Su değişimi yapacağız. Dip çekimi yapacağız. Zaten sular da biraz buharlaşmış. Normalde şu seviyelerde falan oluyor. Şuralarda falan. Sıcaktan artık gece çok sıcak olmasa da yine de sonuçta sıcak oluyor hafifler. Çok kış gelmediği için yine sular buharlaşıyor. Biliyorsunuz bir önceki videoda havuza temizlik yapmıştık. Havuzda bu şekilde şimdi yem attım. Suyunu da bayağı bir fullledik. Takılıyorlar balıklar burada. Şimdi ben buraya bir dip çekimi yapayım arkadaşlar. Ondan sonra tekrar devam dostlar, tekrardan merhabalar.
Evet dostlar.
Şu anda temizlikleri yaptım. Bakın gördüğünüz gibi dipler pırıl pırıl. Zaten bu akvaryumun dibi çok temizdi. Şunun biraz pisti. Bayağı bir temizledim. Bakın balıklar da yem vereceğim sandı vatozlar. Hepsi aşağı doğru geldi. Onlar da bir nevi Japonlar gibi arkadaşlar. Ben yani birisi yaklaşınca ya da akvaryumda birisi temas edince bakın hepsi yem verecek gibi geliyorlar arkadaşlar. Bakın nasıl geliyorlar.
Burası da şöyle temizlendi, göstereyim. Tabi burası en büyük akvaryum olduğu için biraz daha zor temizleniyor. Buranın, daha doğrusu en büyük diyorum, en çok içinde balık olan akvaryum olduğu için suyu muyu da bulanmış bir tık diğerlerine göre. Çünkü balık yoğunluğu biraz fazla, buna daha çok temizlik yapmak lazım aslında. Yavaş yavaş su ekledim. Hepsini ekledim bu arada. Sırayla ekliyorum. Hani birden su aşılanmasın diye. Vatozlar özellikle küçük yavruların çoğu. Şurayı şu kadar falan çektim ama biraz ekledim. Dinlendirdim. Şimdi buraya. Sonra sırası sırayla tekrar döneceğim fullene kadar. Yani bir anda birden su yüklemeyeceğim. Onu söyleyeyim bir. Çünkü sıkıntı oluyor arkadaşlar. Yani sıkıntı olur, ne olur ne olmaz. Riske girmeyelim. Ben su eklenince şu an zaten arkadaşlar akşam oluyor. Şöyle göstereyim. Su eklenince tekrardan şey yaparız. Devam ederiz, son durumunu gösteririm. Sonra da şuranın filtresini yapmaya başlarız. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim. Vatozların sularını ekledim. Hatta üzerinden bir gün geçti. Video çekemedim. Dün akşam da, hatta bu sabah da bir de yem de verdim. Onu da çekmedim yine. Bakalım. Şimdi filtreyi takacağız arkadaşlar. Sular şu şekilde göstereyim bir ilk önce. Fullledim, hani temizledim. Temizliklerini yaptık. Hafiften, hatta bir gün geçti, hafiften yine kirlenmeye başlamışlar. Zamanla yine kirlenecekler zaten. Şimdi bakın hepsi buraya gelmiş. Herhalde yem yine var ama onları bitirsinler. Yeni yem atmayacağım. O yem biraz Japonların yemi olduğu için o yemi biraz böyle nazlı yaklaşıyorlar. Ya geç bitiriyorlar yani. Atıyorum bugün bitmiyor da yarın bitmiş oluyor. Ama vatozlara bir yeni yem de alacağım yani. Sadece Japon yemleriyle olmuyor, vatozlara özel. Bu arada benim yeşillikli kendi yaptığım yemi çok seviyorlar. Onu yiyorlar, onda sıkıntı yok. Ama bu kuru yemlere gelince bunlar biraz daha tabii Japonların olduğu için vatozla Japon arasında da fark var bayağı. Sonuç olarak. Vatozlar biraz bunları yemiyor. Biraz nazlı davranıyor açıkçası bu yemlere. Ama eninde sonunda yiyorlar tabii. O yüzden vatozlara birkaç ayrı çeşit yem alacağım yani. Bir kendi yaptığım yem var. Onu veriyorum zaten. Bir de ayrı bir çeşit daha vatozlara yem alacağım yakında. Vatozları onlarla besleyeceğiz. Yani bu yemler çok gitmiyor. Hatta bakın bunlar ilk parti vatozlar. Şurada bir tane minicik kalmış. Görüyorsunuz. Diğerleri bakın arkada kocaman falan oldular hep. Bu bir tanesi minik kalmış aralarında. Bakınsanıza. Mini minnacık kalmış. Bakalım işte buraları su değişimini 2-3 haftada bir yapıyorum. Son birkaç su değişimidir. Aslında bir ara iyiydi. Her hafta yapıyordum durmadan. O ara iyi boylandılar. Su değişimini yapınca çok iyi boylanıyorlar yine vatozlarda. Şimdi burayı kuracağım arkadaşlar. Buraya da bir filtre yaptım. Bu filtrenin de videosunu çektim. 2-3 video içinde atarım size. Yani birkaç video sonra bunun videosu gelir. Şöyle göstereyim. Bu benim kendi filtrem yine. Bakın arkasına taş, elyaf dizili hepsi. Tek farkı Tek farkı kabın farklı olması. Yani bu kap farklı. Bizim şu kablarla aynı değil. Dedim ki buraya özel küçük bir filtre yapayım. Yani şunu takacaktım aslında. Bu biraz daha çabuk tıkanıyor arkadaşlar. İçindeki hazne küçük olduğu için bunu daha küçük bir akvaryumda veya daha az bir balığın olduğu akvaryumda kullanacağım. Şuna takabilirim mesela. Bunu kurunca buna takabilirim. Buraya dedim ki biraz daha büyük bir şey yapayım ama bu da çok büyük gelir dedim buraya. Şöyle küçük bir şey yaptım buraya da. Oldu. Şimdi buraya şuradan su alacağım. Buradaki yavruları, büyüklerini seçeceğim. Bu tarafa götüreceğim. Güneş de çıktı, yansıyor arkadaşlar. Akşam çeksem sanki daha iyi. Bu ampul de çalışmıyor, bozulmuş. Aa, suya gitti. <laughs> Suya da düşürdük. Çalışmıyor ampul anlayacağınız. O yüzden burası biraz karanlık. Ben buradan şimdi şöyle flash yaksam ne olur acaba? Evet, daha iyi. İri boy yavruları seçeceğim. Şu arkada çok iriler var, gözüme gözüktüler. Bir 20 tane ayırma düşüncem var. Bakayım fazla çıkarsa daha fazla. Bu akvaryumun filtresini takıp bu akvaryumu ayıracağım. Çünkü sığmıyorlar arkadaşlar. Ve suyu çok çabuk kirletiyorlar. Vatozları ayırmamız lazım. Ben ayırma işlemine başlayayım arkadaşlar. Ayırma işlemini sonunda size gösteririm. Akvaryumun son durumunu. Sonra da videoyu kapatırız zaten.
Evet dostlar.
Vatozları ayırdım. Şöyle ayırdığım yeri bir göstereyim ben size. Bu filtreyi de yeni yaptım bu arada arkadaşlar. Bu filtre yapımını 2-3 video sonra atacağım. Filtre yapım videosunu da çektim. 2-3 video sonra atarım. Bakın yavru vatozlar bir 30 tane kadar attım buraya sanırsam. O civarlarda saydım. Şu arkada hepsi toplandı zaten. Yine filtreyi koyduk. Bakın diğer köşede de var bayağı bir. Hepsi bakın aynen şuradan daha iyi gözüküyor. Filtreyi koyunca hepsi filtrenin arkasına yine kaçtı her zamanki gibi. Bu akvaryum küçük olduğu için buna değişik bir kapta daha küçük filtresini denedim. Bakın benim filtrenin aynısı, sadece beyaz renkte. Bilmiyorum daha mı iyi oldu daha mı kötü. Ama güzel gibi gözüküyor beyaz olması da yani. Farklı bir hava kattı. Hepsini arkadaşlar su değişimde yaptım. Zaten yapmıştık. Şöyle görüyorsunuz. Hatta sizinle beraber şöyle çok yem atmaya gerek yok aslında. Yerlerde biraz yem var gördüğünüz gibi. Ama şu küçük yavrulara biraz şöyle bir yem atayım. Fazla bile oldu hatta. Şu çok çok az şöyle koyacağım. Şuraya da çok çok az bir şey atayım şöyle. Buraya biraz atabilirim. Burada şimdi yavrular falan var. Bunlar sabaha bitirecek. Vatozlara da aslında kendi yemimi versem güzel olurdu şu anda. Onu getiremedim. Hazırda bu vardı. Şöyle bakın burada da biraz yavru sayısı azaldı. Flash'la da göstereyim ben size. Yine bayağı var. Ama biraz boylanmaları lazım. Bakın şu küpün üzerindekiler büyük boylar. Onları da ayırabilirdim ama hep arkaya kaçıyorlar arkadaşlar. Ben yakalarken uyanıklar filtrenin arkasına kaçıyorlar. Tabi filtreyi de söküp yakalamak istemiyorum. Bir daha onunla uğraşmak istemiyorum yani. Bir de onu sökerken arkasında balık varsa hani ezme durumumuz falan da var. Filtrenin içinde de bu arada vatozlar oluyor. Bakalım var mı şu an?
Aynen filtrenin içinde şu an yok. Ama kapaklarından, o deliklerinden içeri giriyorlar arkadaşlar. O süngerdeki bakterileri yiyip çıkıyorlar herhalde geri. Öyle takılıyorlar yani. Bakın 3 dişi de yan yana. Erkek de kapının önünde. Bakın yemleri attık ya, hemen yemleri şey yapmaya başladılar. Bu şekilde arkadaşlar burayı da vatoz üretimhanesi yaptık. Şimdi son bir gelişmem var burada. Şuraya da artık şu akvaryumumu kurarım. Boşaltacağım burayı komple malzemeleri. Yeni bir akvaryum mu buraya yaptırırım ölçüsüne göre. Hani seti tamamlayalım diyorum şöyle. Ya da bunu mu kurarım? Şu an karar veremedim henüz. Bakayım duruma göre buraya da yeni bir akvaryum kuracağım. Bunların da şimdi kapaklarını falan üzerine kapatacağım. Biliyorsunuz buranın kışın gelince buranın şöyle şurayı kapatıyorum. Arkalar strafor dolu. Bakın yanlarda da strafor var. Hatta bu yanı çift kat var. Diğer yana da bunun aynısından yapacağım. Şu akvaryum aşağı gidince bu yana da bunun aynısından yapacağım. Burası bayağı bir yalıtımlı olacak. Önüne de şimdi strafordan kapak yapıyorum. Onları da yapınca gösteririm arkadaşlar size. Son durum buranın da bu şekilde arkadaşlar. Bakın burada da yine bir tane lepistes kalmış. Bakın vatoz nasıl büyümüş. Sarılar. Yeni yem attım ya, hemen yemlere geliyorlar. Ya vatozların da bir görsel tatlılığı var arkadaşlar. Nedense sevdim yani. Özellikle yavruları falan çok güzel gözüküyor. Minik minik böyle yelken kanat gibi. Bakın bakın daha minikler yem kapışması yapıyorlar. Bu iki akvaryum zaten arkadaşlar burada birkaç 60-70 tane var. Buradan bir 50 tanesi zaten toplu gidecek. Biraz daha boylanmalarını bekliyorum. Satıldı yani. Ha, onu da söyleyeyim bu arada. Yine isteyen varsa bakayım şuralardan verebilirim, şu boylardan. Ya da şu büyüklerden de verebilirim birkaç tane. İsteyen bilmiyorum olur mu da, olursa Instagram'dan falan bana yazabilir yani. Arada laf geçmişken söyleyeyim. Durum bu şekilde arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Sağlıcakla kalın. Herkese keyifli hobiler dilerim.